Diğer olayımız Pasinler Savaşı. Bu Pasinler Savaşı benim öğretmenlik hayatımda hazin bir hikayesi olan bir savaş arkadaşlar. Anlatayım. Yıl 2013. Anlattığım bütün derslerde bunu anlatıyorum. Çünkü içimde yara olmuş bir olay. Bana bir yol haritası çizen bir olay aynı zamanda. Mehmet, zamanında benim hocamdan önce bireysel olarak bazı çalışmalar yaptım. Sen az buçuk biliyorsun beni. Arkadaşlarım da daha önce dinleyenler biliyorlar ama ilk defa dinleyenler bilmiyorlar. Tarih sepeti diye bir kendimce hani çiçek sepetinden değil yani tatil sepetinden de değil asla asla. Gayet yaratıcı, özgün bir isim buldum. Tarih sepeti diye uzaktan eğitim yaptım ki şu anda pandemi döneminde o uzaktan eğitimler patladı. Biz onu 2013'te tek başıma yapmaya karar vermiştim arkadaşlar. Bir öğrenci dedi ki hocam dedi işte Adobe Connect diye kulakları çınlasın diyeceğim de ismini unuttum bak çocuğun ya. Yön gösterdi bana. Dedi ki hocam dedi Adobe Connect diye bir sistem var dedi. O sistemde dedi canlı ders yapın dedi. Aa dedi nasıl bir şey o? Bana gösterdi Mehmet Bey tam canlı dersi. Aa müthiş dedim, yapalım kesin yapalım. Hemen işte bir hafta reklam yaptık, duyuru yaptık arkadaşlar dedik ders yapacağız şöyle böyle geliniz buluşalım falan filan. Tabii sisteme de güveniyorum yani şifreleri falan yapacağız. Böyle güzel olacak diye düşünüyorum yani. Ama tek bir sıkıntı var. Sistemi hiç bilmiyorum arkadaşlar ve öğrenci ne atılabiliyor ne de hani engellenebiliyor onları bilmiyorum yani. Düşünsene sen bir canlı ders yapacaksın. Canlı ders bir art niyetli birisi girse sana yardırırsa düşünsene sistem sabote edebilir falan. Endişe de var içinde, yalan yok şimdi. Hazırlığımı yaptım. Nedense bu konu herhalde tekrar dersi falan seçtiysem arkadaşlar işte bunu anlatıyorum. Pasinler Savaşı'nı anlatıyorum. Anlatırken şöyle yaptım. Bir tane harita çizdim. Dedim ki aha burası Anadolu. Bakın burası Anadolu olsun. Ve dedim ki Türkler ilk defa Anadolu'ya geliyor. Artık Anadolu'yu almak istiyor. Arkadaşlar dedim ve şöyle çizdim. Dedim ki Türkler Anadolu'ya ayak basınca yapılan savaş dedim. Hangi savaş? Pasinler. Ne zaman yapıldı? Türkler Anadolu'ya ayak basınca. Ayak basmar basmaz. Şifre yapıyorum. Ve Mehmet koltuğu başıma geldi. Yan tarafta ekranda, küçük ekranda bir yazı geldi. Hoca ne ayak diye. Görmezden geldim ki ben duygusal bir insanım. Hemen etkilenirim. Görmezden geldim. Dedim ki herhalde şey yapacak. Toparladım, devam ettim. Dedim ki arkadaşlar şifre yapıyoruz gençler işte şöyle olacak bakın. Hafıza tekniği falan. Aklını şöyle tutacaksınız. Türkler Anadolu'ya ayak basınca pasar pas bas. Gene yazdı. Bırak bu ayakları. <laughs> Devam ediyor. Bir de hoca diyor evet. Hani hocam da değil. Hoca bırak bu ayakları. Kim bilir kim. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Engellesek sıkıntı yok. Sonra bir moralim bozuldu. Bir canım sıkıldı. Mehmet bir hafta hazırlık yapmışım. Duyuru yapmışım. Özel surat hazırlamışım. Dersime güveniyorum. Bir sürü insan gelmiş. Benden beklenti içerisinde ders dinlemek istiyor. Dedim ki bir tane kişi için. Arkadaşlar dedim derse devam edemeyeceğiz. Aramızda art niyet insanlar var. Ya da bizi işte ya sabote eden insanlar var. Dersi keseceğiz. Ve hakikaten de 5 dakika sonra dersi kestim ve geçtim arkadaşlar koltuğuma kara kara oturdum düşündüm. Çok moralim bozuldu. Bakın hayat böyle. Hayatta hiçbir zaman, daha doğrusu her zaman sizin destekleyecek insanlar olmayacak. Sizi çekemeyen, sizin başarınızı kıskanan ya da size engel olmak isteyen rakipleriniz, düşmanlarınız ne bileyim hani artık nasıl genellersiniz insanlar olacak. O gün mesela ben tek bir şey kaybetmiştim. Tek bir şey yenilmiştim arkadaşlar. Benim hayatta birkaç söz vardır ve beni etkileyen. O gün mesela o günden sonra şu sözü çok mesela hayatıma ilk edinmişimdir. O günden sonra ama. O güne kadar değil. Her esen rüzgarda boyun eğerseniz ota değmezsiniz. Bak söz ne kadar güzel görüyor musunuz? Her esen rüzgarda boyun eğersiniz. Yani en ufak başarısızlıkta, eleştiride, ne bileyim bir zorlukta pes ettiğiniz arkadaşlar, boyun eğdiğinizde başarıya ulaşamazsınız. Ben o gün boyun eğmiştim mesela. Düşünsene bir haftalık sistemi kapatmıştım. O yüzden mücadeleyi asla bırakmayacaksınız. Bir şeye inanıyorsanız sevgili arkadaşlar, güveniyorsanız, inanıyoruz ve güveniyorsanız Onun için ne yapacaksınız? Çalışacaksınız. Ha ben sonra pes etmedim. Sonra ayağa kalktım, çalışmaya devam ettim arkadaşlar. Belki 8 sene, 9 sene uğraştım. Bak şu anda benim hocamdayız, çok güzel bir ortamdayız. Yani burada sizlere daha genel kitlelere ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Kitapları yazmaya devam etmişiz falan filan. Bırakmadım arkadaşlar, bırakmayacaksınız. Anlaştık mı? Yani şu sözü unutmuyorsunuz. Her esen rüzgarda boyun eğmiyorsunuz, pes etmiyorsunuz. O zaman gel Pasinler Savaşı'na. O zaman şifremiz ne?